Merhaba, bugün sketchbook defter yapacağım. Bu defter için boyutu biraz daha yükseltiyorum ve bunun için A4 boyutunda 2 adet mukavva kullanacağım. İlk önce bu mukavvaları, bu bende olan ama ne olduğunu tam çözemediğim bir şey, bir malzeme, böyle siyah, deri görünümlü ama sanırım bu cilt bezi. Bunu çok önceden evin bir yerinde bulmuştum ama nereden buldum, nereden aldım hiçbir fikrim yok. Kesin bunu bir yerde görüp ben bundan defter yaparım diye almışımdır. Nerede, ne diyordum unuttum. <laughs> Bu deriyle ilk önce bu mukavvaları, yani defterin kapaklarını kaplayacağız. Bu defter koptik dikişli bir defter olacak. İlk yaptığım koptik dikişli defter videosunda acemilikten olsa gerek diyelim. İlk videolar olduğu için ikinci videomdu sanırım koptik dikişli defter videom. Dikiş bölümünü biraz hızlı anlatmışım. O yüzden burada biraz daha ayrıntılı göstereceğim. İsterseniz dikiş bölümüne bakabilirsiniz. O zaman şimdi defterin kapaklarının yapımına geçelim. Şu kadar, 1 santim kadar katlama payı bırakacağım. Şöyle göz kararı kesiyorum. İlki hazır. İkinciyi keselim. Şimdi bunları tutkalla yapıştıracağım. En önemlisi kenarlardır her zaman. Buralara iyice sürerseniz ortalar çok da önemli değildir. Zaten ama ortalara da sürdük sayılır. Şimdi hemen kurumadan hızlıca bunu yapıştırıyorum. Ve bunu hemen bu plakanın altına koyacağım. Şimdi ikincisini yapıyorum.
Bunu da prese bırakalım. Evet, şimdi kapakları kurumaya bıraktım. Onlar orada kururken şimdi iç sayfaları halledeceğim. İç sayfa için de şöyle. İç sayfalar için A3 kağıt kullanıyorum. Benim elimde A3 kağıtlar vardı. Zaten A3'ü katladığınız zaman A4 boyutu oluyor. Şimdi bu sketchbook defteri, yani eskiz defteri olduğu için çizim ya da eskizlerimiz için bize daha büyük ve daha fazla alan gerektiği için bu boyutu kullanmak istedim. Bu şekilde şimdi sayfaları katlayacağım. Henüz kaç sayfa olması gerektiğine karar vermedim. Her zamanki gibi. Şöyle göz kararı yapacağım. 4, 5, 10 sayfa. Tamam. Şu an karar verdim. 10 sayfa yapayım. 5 forma yapabiliriz belki. Şimdi katlayayım bunları. Artık kalınlığına göre karar veririm diye düşünüyorum. Şu şekilde 10 tane A3'ü aldıktan sonra 2'ye katlıyorum. Ve devam ediyorum. Ve sanırım bu kadar yeterli. Bayağı da ağır oldu zaten. <laughs> Büyük de bir defter olacak. Yani toplamda kaç olmuş oldu? 5 forma yaptık 10 sayfadan. Hesaplayamadım. Şimdi kapakların diğer kısımlarını halledelim ve bunu dikmeye geçelim. Dört bir tarafını kesiyorum. Aynı şekilde bunu da keseceğim. Şimdi tutkal zamanı. Buraya tutkal sürüyorum. İç kısma daha çok gelecek şekilde. Çünkü kapattığımızda taşmaması için.
Bu şekilde kapatıyorum. Bu şekilde biraz elimle bastırmam gerekecek sanırım. Biraz kalın olduğu için bu şey. Ama yok, yapıştı sanırım. Evet, oldu. Bir de uzun olduğu için bu kısım. Şu kısımlar daha kolay yapışır sanırım. Burayı da halledelim. Evet, zor kısmı bitirdik. Şimdi bunu yapıştırıyoruz. Evet, şimdi bittiğinde dört tarafı da böyle görünüyor. Şimdi diğerini de halledeyim. Buraya yapıştıracağımız şeyi yapalım. Şimdi ikisinin de kenarlarını düzgünce yapıştırdım. Bu ortadaki boşluğu doldurmak içinse böyle gri bir daha ince bir mukavva gibi bir kağıt kullanacağım. Yine siz istediğiniz bir renk kullanabilirsiniz. Şu şekilde ikisine de yapıştıracağım ve böyle görünecek. Siyahla griyi yakıştırdım. Aslında ilk craft kullansam diye düşündüm ama bu renk daha hoşuma gitti. Şimdi bunu yapıştıracağım. Tutkal. Kurtulamadık bu tutkaldan. Oh, elim acıdı. <laughs> Şimdi bunu yine prese bırakıyorum. Düzleşsin, iyice yapışsın. İkinciyi yapalım. Şimdi dikim için şurada 2 santim kalacak şekilde 3 santim, 3 santim olarak 3 adet işaret koydum. Şimdi bunu 5 formaya da işaretleyeceğim ve daha sonra deleceğim. Normalde bu kısmı böyle tek tek yapmam ama bu bayağı kalın ve büyükçe olduğu için tek elimle alıp işaretleyemedim. Biraz zor oldu. Şöyle. Şimdi bunu iki böyle açıp şu şekilde dikeceğim yerlerden deliyorum.
Bittiğinde böyle görünecek. Şimdi dikiş kısmına geldik. Böyle bir sarı bir ip kullanacağım dikim için. Nasıl görünüyor? Umarım güzeldir. Şimdi bu ön kapak. Bunu ayırıyorum. En son işimiz olacak. Bu 4 taneyi de ayırıyorum. İpimizi de, bu ip niye birbirine girmiş ki? Tövbe bismillah. Klasik tabii her videoda. Çünkü şimdi olmazsa olmaz yani. Tabii. Düğüm olmazsa ben nasıl çıldıracağım? Şimdi başlıyorum dikmeye. İpimi de ayarladım. Bu alan bayağı geniş olduğu için bunu dikmek biraz daha zor olacak. İçeriden başlıyorum. Buradan çıkıyoruz. Kapağın içinden girip buradan da geçiriyorum ipi. Daha sonra böyle olacak şekilde buradan geri çıkıyorum. Ve başladığım yere geri dönmüş oldum. Sonra ikinci delikten giriyorum. Yine aynı mantıkla kapaktan giriyorum. Buradan çıktıktan sonra şöyle yapalım. Yine başladığım yere geri dönüyorum. Yani ikinci deliğe. Önceki videoda da demiştim. Bu baştaki mantığı kurduktan sonra gerisi kolay. Yine aynı şekilde üçüncü delikten devam ediyorum. Üçüncü delikten çıkıyorum. Burayı iyice sağlamlaştırdıktan sonra böyle çekiyorum bol kalmaması için. Buraya bir düğüm atıyorum. Ve buradan devam ediyorum. Yan tarafa geçmiş olduk yani. Yine aynı şekilde bu delikten çıkıyorum.
Burada da bir düğüm atacağım. İpliğin çok oynamaması için. Çıktık. Delikten giriyorum tekrar. Buradan çıkıyorum. Tekrar buradan çıkıyorum. Buradan çıktım ve son kez sonuncu deliğe giriyorum buradan. Şuradan göstereyim bu sefer. Buradan giriyorum. Yani 6. delik oluyor bu artık. Buraya da bir düğüm atacağım. Ve buradan geri çıkıyorum. Buradan geri çıktım ve ilk formayı dikmeyi bitirmiş olduk başarıyla. Yani en zor kısmı hallettik. Bundan sonrası daha kolay olacak. Şimdi ikinciye geçiyorum. İkincide ipimi buradan geçiriyorum ve bu şekilde çıkıyorum. Ve üçüncü delikten giriyorum. Ve buradan çıkıyorum. Ve buradan çıkıyorum. Tekrar bir düğüm atacağım. Buradan geçiriyorum. Buradan geri çıkıyorum. Buradan giriyorum. Buradan girip çıkıyorum. Buradan geri çıkıyorum. Ve üçüncü formaya geçiyorum.
Benim bu iğnemin de uç kısmı, arka kısmı eğilmişti. O yüzden bu şekilde çok kolay bir şekilde dönüyor. Geçen videoda bahsettiğim bu kanca gibi iğne. Tam o iğneden değil tabii ama bu da koptik dikişli defter yaparken benim bayağı işime yarıyor. Ve sonuncuyu dikiyorum. Şimdi son olarak kapağı dikeceğiz. Kapak için yine buradan giriyorum. İlk delikten. Şuradan çıktım. Tekrar bu delikten giriyorum. Buradan çıktıktan sonra yine buraya bir düğüm atıyorum. Ve ikinci deliğe geçiyorum. İkinciden çıktıktan sonra buradaki ikinci delikten giriyorum. Ve buradan çıkıyorum. Ve buradan girip <laughs> giremedi. Kapak olunca biraz zor oluyor. Şöyle. Burada yine bir düğüm atıyorum. Üçüncü delikten giriyorum. Buradaki üçüncü delikten çıkıyorum. Tekrar buradan giriyorum. Ve tekrar bir düğüm atıyorum. Ve yine hayatımdaki şansım demek istiyorum. Şu kadarcık yerde ip bitti. Neyse. Şimdi burada bir ip takviyesi yapalım. Şuradan devam edelim. Buradaki ilk delikten giriyorum. Buradan çıkıyorum. Yine bir düğüm. Tekrar buradan çıkıyorum. Buradan giriyorum. Buradan çıkıyorum.
Buradan çıkıyorum. Ve son delikten çıkıyorum. Ve son düğümü atıyorum. Ve kesiyorum. Şöyle bir düzeltiyorum. Ve son hali böyle. Ve sketchbook defterimizin, yani eskiz defteri de diyebiliriz, bitmiş hali bu şekilde. Epeyce büyük bir defter oldu. Bayağı da kalın oldu. Bu şekilde defteri yatayda kullanabilirsiniz. Bu şekilde çizimlerinizi yapabilirsiniz. Bence dilerseniz böyle yatayda kullanılabilir. Mesela şu şekilde açıldığında iki sayfaya da çizim yapma imkanı bulabilirsiniz. Yine kendinize ve kendi zevkinize göre bunu kişiselleştirebilirsiniz. Ben aslında üstüne bir şey yapıp yapmama konusunu biraz düşündüm. Ama genelde sketchbook defterleri zaten sade olur. Basit tutmaya çalıştım. Bu defteri de bu şekilde minimal bir defter yapmak istedim. Yine bu defterle ilgili görüşlerinizi belirtirseniz çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.